Hani ilk tanıştığımızda acılarla doluyum yaklaşma bana demiştin de sonra kendin yaklaşmıştın bana. Nereden bilecektim baştan aşağı yara olduğunu, beni yara bantı yaptığını, kalbinin başkasında olduğunu, unutmaya çalışsan da onun sana dönmesini beklediğini nereden bilecektim? Nereden bilecektim? Yine de bana yaklaşmaktan çekinmedin. Durmadan konuşurdun. Gece gündüz arardın. Demek ki ben senin yara bantındım. Bunu çok geç anladım. Sürgüne gönderseydin, beni ateşe atsaydın, bu kadar yanmazdı içim. Söylemedin oysa. Seni yaralarıma bağlıyorum demedin. Ben onu seviyorum. Ben ona aitim. Ben onu bekliyorum demedin. Demedin. Santim santim sana aşık olmamı izledin. Onu düşünerek benden intikam mı aldın sevgilim? Ona kızmıştın da kızgınlığının, canının acısını benden mi çıkardın sevgilim? Ona kahırlandın da bana mı ceza verdin? Suçum neydi ki? Senin yanında olmak mı? Alakasız deliliklerini, durduk yere akan gözyaşlarını silmek mi? Başkasına kızdın ama yanlış insanı cezalandırdın. Oysa ben seni gözümden bile sakınırdım. Ben seni çiçeklerden kıskanırdım. Ben seni yüreğimin en güzel yerine oturtmuştum. Sevdim ben seni. Sevdim be. Hem de deliler gibi sevdim. Sen beni bir yara bantı yapmışsın. Kocaman yaraların varmış, bilemedim. Oysa kiracısı olan eve kiracı olunmuyormuş. Dolu bir bardağa su konulmuyormuş. Yolun sonundan ileri yol gidilmiyormuş. Kışı yaşayan biriyle bahar yaşanmıyormuş. Söylemeliydin. Kalbim bir başkasında demeliydin. Ben onun hayaliyle, onun hayaliyle sana bakıyorum demeliydin. Senin yanındayım ama ruhum onun yanında demeliydin, demeliydin.
Söyleseydin, kalbim ona ait deseydin, sana böyle delicesine aşık olmazdım o zaman. Kendimi boş bir hayale adamazdım o zaman. Yazık ettin bana, yazık ettin yüreğime. Bu kadar kırılmadım hiç, bu kadar yanılmadım hayatımda. Söyle, söyle bana nasıl kıydın? Nasıl kıydın seven bir yüreğe? Kalbin doluydu madem ve bana yer yoktu kalbinde. Yara bantı yapmayacaktın beni. Şimdi baştan aşağı yarayım. Deli gibiyim. Fırtınada rüzgarla boğuşan bir sandal, rüzgarın savurduğu bir yaprak gibiyim. Gel kurtar beni diyecek mecalim yok. Paramparça olmuş bir bardak gibiyim, darmadağın. Şimdi söyle, seni nasıl unutacağım? Sana hem kızgınım, hem kırgınım. Ben senin aşkın olmalıydım. Fakat oynadığın bir aşk oyununda yara bantı oldum. Yazıklar olsun. Şimdi git, gözüm görmesin seni. Ne yolun yolumdan geçsin, ne karşılaşalım, ne de görüşelim bundan sonra ömür boyu. Ben senin gibi yapmayacağım. Açtığın yarayı başkasıyla sarmayacağım. Bu kadar acımasız olmayacağım. Ve kimseye yazık etmeyeceğim. Değil seninle karşılaşmak, oturduğum evin sokağından bile geçme lütfen. Şimdi izin verirsen seni unutmaya gidiyorum. Seni unutmaya gidiyorum.